Ben kimim? Çocukluğumdan beri dünyada, çevremde, ailede, toplumda olan bitenleri, durumları, olayları anlamakta zorlanıyordum. Bazı durumları gördükçe, şahit oldukça sanki sadece yaşam bunlardan ibaret değildi ve olmamalıydı. Eksik ve tamamlanması gereken parçalar vardı. Hissediyordum. Muhteşem kainatın içinde dünya planı ve ilahi plan vardı. Hayat sadece sınırlamalardan oluşan pencere değildi. Bunun daha ötesi olmalıydı. Bilmediğimiz, öğrenmediğimiz bir şeyler daha olmalıydı. Derinleşme ve hayata dair sorgu ve bir şeyler yapma ihtiyacı olan merakımla tamamlanırken oyun alanının içindeydik. Rollerimizi hayatımıza oynuyorduk. En son geçirdiğim operasyon sonucunda gözümdeki kapalı perde aralanmış, nefes almaya başlamıştım. Derin farkındalık oksijeni ile birlikte birbiri ardına dizilen yaşam önüme dizilmişti. Her şey netti. Farkındalıkla ruhumun yolculuğunu takip ettim. Önceliğim oldu. Birbirinden kıymetli dostluklarım ve eğitmenlerim oldu, çevrem oldu. Hepsine minnetle. Hepsi benim ruh parçalarımdı. Beni ben yapan. Fiziksel gerçeklikte kendimi iyileştirmeyi seçtim. İlahi plan, evrensel plan ve holografik yapısıyla birlikte çok boyutlu farkındalık yolculuğuma katkı sağladım. Fiziksel dünya gerçekliğinde sağlamaya da devam ediyorum ve bana neler getireceğini bilmeden. Bu hayatı yaşamayı yaşıyorum. İçime çeke çeke ve demlene demlene. Ruhumla iyi arkadaşız. Ve bana eşlik etmek isteyen, benimle yola devam eden değerli ruh parçalarımla birlikte biz olarak yürüyoruz. Ruhum ruhunu biliyor ve tanıyor.